Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir örneğim var, onu paylaşacağım şimdi. Çok kolay ve güzel. Her şeyi yapabilirsiniz bu örnekten. Bebe ipi kullanıyorum ben her zamanki gibi. Tığımı da üç numara kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle zincirimi çekeyim. Ee, yeni başlayanlar özellikle bu örneği kaçırmasın. Ee, çok güzel ve kolay bir örnek. Her yerde kullanabileceğiniz şık bir örnek arkadaşlar. Şimdi zincirimizi çok sıkı çekmeyelim arkadaşlar. Çok gevşek de olmasın, çok sıkı da olmasın. Çekebildiğiniz kadar fazla çekin. Örneğinizden fazla olsun. Örneğimi ilk sırada kuracağım. Onun ardından örneğinizi kurduktan sonra ölçünüzü alabilirsiniz. Biraz şöyle bakın çektim. Yeter bu bana şimdilik. Şöyle başını doladım. bir, iki, üç, dört tane bıraktım arkadaşlar. beşinci zincirimin içine ikisini bir, ikisini bir çekerek trabzan yapıyorum. iki, aynı yere üç tane trabzan yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum ve aynı yere tekrar bir trabzan daha. Başını doladık. bir, iki, üç, dört tane bıraktım. beşinci zincirime trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, dört tane bırakıyorum. beşinci trabzanıma, zincirime bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane yaptık. Bir zincir ve bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört tane bırakıyorum. beşinci zincirime üç tane trabzanımı dolduruyorum. Bir zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Bir, şu kenardakini unutmayın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime üç trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir, bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime bakın şöyle olacak arkadaşlar altı. Çektirmesin zinciriniz.
Bir zincir, bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime battım. üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir ve bir trabzan. bir, iki. Şuradakini unutmayın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Kenarda da sıkışıyor bir tanesi çektirince onu unutmayın diye söyledim. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime üç tane trabzanımı yapalım. Ve şöyle arkadaşlar iki, iki tane de bırakabilirsiniz, bir de bırakabilirsiniz. Bir tane şöyle trabzan yapıyorum. Şöyle çekiş çekiştirmemesi lazım örneğimizin. Şimdi buraya da tek trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir, örneğimi döndürdüm. Bakın burada tek olan bir tane trabzanım var. Onun içinden giriyorum. Bir trabzan yaptım. Ve yuvamın içine bir, iki, üç, bir zincir, bir trabzan daha. Şimdi şu bakın tek duran olan trabzanımın içine şöyle trabzanımı yaptım. Yuvamın içine üç tane. bir, iki, üç. Bir zincir, aynı yere bir trabzan. iki, üç. Bir zincir, aynı yere tekrar. Buradaki trabzanımın içine şu aradan alıyorum ve buradaki yuvamı arkadaşlar üç tane trabzan dolduruyorum. Şöyle örneğimiz. Şimdi bir zincir, bir trabzan daha yapalım. üç. Bir zincir, aynı yere bir trabzan.
Bakın buraya geldik. Buradaki yuvanın içinde dolduralım. iki, üç, bir zincir ve bir trabzan. üç, bir zincir ve bir trabzan. üç, bir zincir, bir trabzan daha. Şimdi buradaki zincirimin içine arkadaşlar bir tane trabzan yapıyorum. Şöyle kenarımız bit bitiyor böyle. bir, iki, üç zincir döndük. Döndükten sonra da yine aynı işlem. Hemen buradaki tek duran trabzanın içine bir trabzan yapıyorum. Yuvamın içine üç tane trabzan dolduruyorum. İki tarafta da örneğimiz aynı arkadaşlar. Çok kullanışlı. İki tarafta aynı olunca örnekler çok güzel kullanışlı oluyor. Her şeye kullanabiliyorsunuz. Aynı işlemi devam ediyoruz bu şekilde. İki tarafta da aynı örnek. Çok da kolay gördüğünüz gibi. iki, üç. Bakın arkadaşlar örneğimiz çıktı. Bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Ben birazcık daha büyüteceğim bunu. Ondan sonra kamera arkasında biraz büyüteyim. Ondan sonra da beraberce bakalım ne durumda olmuş. Bakın başını doladım. Burada tek duranın içinden alıyorum. Şöyle üç tane trabzanımı dolduruyorum yanına. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Buraya geldik.
Üç tane doldurdum yuvaya. Bir zincir aynı yere tekrar. Bakın böyle biraz ördüm daha net göresiniz diye. Bu şekilde örneğimiz ilerliyor arkadaşlar. Ben birazcık büyüteyim kamera arkasında. O zaman bakalım. Bakın arkadaşlar, biraz büyüyünce örneğimiz şöyle ortaya çıktı. Çok güzel pufur pufur bir örnek. Hem önü hem arkası aynı. O yüzden bu örnekle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Battaniye, atkı, şal, yelek, hırka, aklınıza ne geliyorsa her şeyi yapabileceğiniz çok şık bir örnek oldu. Yapması da bir o kadar kolay gördüğünüz gibi. Ee, çok beğendim ben. Yap, çok da güzel ilerliyor. Çabuk ilerleyen bir örnek. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Ee, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.